Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video nasıl atılır onu göstereceğim. Evet, bugün e, video nasıl nasıl atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Fotoğraflar yerine giriyoruz. Sonra burada ilk fotoğraflar yerine karşılıyor. Cihazda yerine tıklıyoruz. Ve Mobizen'le tıklıyoruz. Mesela şunu atacağım mesela. Paylaş diyorum. Allah. Paylaş diyorum. Sonra YouTube diyorum. Sonra buradan başlığını ekleyip başlığı yazdıktan sonra sonraki diyoruz. Sonra çocuklara özel diyoruz ve videoyu yükle diyoruz. Sonra videomuz yüklenmiş oluyor. Yani yükleniyor diyor. Şu an beş yüklenmiş mesela. İşte böyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi gösterdiğime göre siz de yapabileceğinizi düşünüyorum. Bay bay.